Haber var mı? Arayıp bir sorsaydın. Bu akşam şu nişan işini konuşacaktık. Aksi gibi.
Vardır Yaradan'ın bir bildiği. Belli ki vakti zamanı değil.
Konuşulur yine de ne olacak ki?
Bu curcuna da Seher. Gel bence bu durumu iptal edelim. Belli ki vakti zamanı değil.
O ne demek şimdi? Biz bir söz verdik. Nevzat benim kardeşim sayılır. Ona yanlış yapamam. Hiç öyle açık kapılar bırakma Mehmet'e. Zaten yan çizesi var.
Bak, kendi ağzınla diyorsun. Bırak gönüllerinin dilediğini yapsınlar.
Erkeğin gönlü genelde en olmaza konar. Çok zaman geçtikten sonra anlar. Bize uygun birisini seçmezse bu eve ateş düşer. Hatice'yi ben yetiştirdim sayılır. Ailesinin huyunu suyunu biliyoruz, anlaşıyoruz. Sen Mehmet için mi endişelisin yoksa onda kendini gördüğün için mi?
Bu ne demek şimdi?
Bizi de ailelerimiz uygun görmüştü. Ama sen pişmansın ki bu kadar ayak diretiyorsun.
Seher Hanım,
Akşama ne yemek yapayım?
beyaz et yapma da ne yaparsan yap. Zaten yemek düşünecek halim var.
Nereye? Daha çayını içmedin.
İşe. Müsaade var mı?
Huysuzluğun tuttu mu tutuyor.
Sen dualarımı kabul eyle. Ya Rabbil Alemin, Alanur evladımdan uzak dur. Ya Rabbi, kesişti.
Telefonumu unutmuşum.
Asmam çardaktan, suyu bardaktan. Bir öpüver de kocaman kız, limon yanaktan. Amanın limon yanaktan.
Allah yine başladın del del türkülere. Nereden çıktı o kız?
Kafa dağıtıyorum abla. Asmam çardaktan, suyu.
Hadi hadi sallanmayın. Herkes bahçeye. Tavuk kesilecek akşam için.
Gene dellenmiş. Ben kesemiyorum ya.
Gele. Kız seni de kesecek kadın şimdi, yürü. Baksana barut gibi.
Sinirlenince her kadın gibi kuaföre gitse mesela. Olmuyor. Saçını niye kestirse? Tavuk nedir ya? Of, kasap niye kesmiyor? Hayır insanlar da işine diyor böyle abla.
Şşş, ben de senin dilini keseceğim, o olacak. Sanki ben çok seviyorum he.
Acele dedim acele. Hala yakalayamadınız.
Yakaladık hanımım. Yakaladık hanımım. Bir okuyup üfleyeceğiz bitecek. Tamam tamam. Tamam tamam.
Kolay gelsin abla. Ne yapıyorsunuz?
Piknik. Ne gibi görünüyor Firdevs? Hatice nerede? Ona da söyle o da gelsin.
Hah, bak geliyor işte abla. Duydu seni kızım.
Duyar benim kızım duyar. Ben demeden o beni duyar.
Ya abla, Nevzat'ı çağıraydım iki dakika halletsin.
Biz hallederiz. Zühre. Ben keseyim.
Keseceğim hanımım, keseceğim de acık sakinleşsinler diye bekliyorum.
Yavaşsınız yavaş. Getir şuraya. Getir. Getir koy şuraya. Koy şuraya.
Ay.
Getir sen de. Getir. Yemek yemeye gelince hepiniz yiyorsunuz ama.
Şunu da tutabilir misin?
Zühre, bunları güzel güzel temizleyin, hemen ocağa koyun. Suyuna düğün çorbası, çerkez tavuğu, tavuklu pilav, bir de tavuk göğsü yapalım, tamam? Hadi hadi çabuk.
Ziya eniştem ne yiyecek hala? Tavuk pek sevmez o.
Baba demeye alıştır artık kızım ağzını. Hadi sen de onlara yardımcı ol. Tatlı yapılırken ben de geleceğim. Benim usulü öğreteceğim sana.
Tamam. Sen yeter ki öğreteceğim de hala. Ay anneciğim.
Ya abla, hayırdır bir şey mi kutluyoruz? Sen böyle coşmuşsun.
Akşam yemekte şu nişan meselesini konuşalım artık diye bütün bu telaş.
Nişan mı? Hala? Anne!
Şu gördü nihayet. Sana bir şey diyeyim mi abla? Bu kız bu evin hanımı olursa biz Seher Hanım'ı mumla ararız. Ha da buraya yazıyor ama.
Seher Hanım'ın kriterleri A B kriterlerini sollar. Öyle kolay değil onun çöplüğünde ötmek. Hevesleniyor ama görecek Hanya'yı Konya'yı. Haydi haydi. Ha kadın hey heyle baksana. Elin işlesin elin. Laf getirme bana, tamam mı? Haydi.